Herkese en iyi bağımsız gizlilik oyundan merhaba arkadaşlar, ben Vakkas. Bugün sizlerle Sword with Sauce isimli oyunu oynayacağız. Mükemmel bir gizlilik oyunu ama yapımcısı yarıda bırakıp oyunu devam etmedi. Burada lobi var, buradan bölümlerinizi seçiyorsunuz. Şöyle birazcık bölümler var. Ayrıyeten Forge'a gelip buradan da Steam Workshop'undan kendi bölümlerinizi oluşturabilirsiniz. Loadout, buradan bir ton silah var görüyorsunuz. Ben de bunları şimdi seçeceğim. Ee, head kill'e gerek yok ya. Kullanmasak daha iyi olur. O zaman şey yapalım. Head kill yerine pistol alalım. Gas grenade. Oğlum oyunda ok var da biz oku neyle fırlatacağız? Evet. He, şurada. Oha. Ok alalım o zaman. Ee, bir de hook. Hook kalsın. Hook yerine de ok alalım. Heh. Oy, çok iyi oldu lan oyun, daha fark etmemiştim bunları. Şimdi oyun bu şekilde, ana menüsü. Ayarlarımızı yaptık. Güzel, her şey Epic'te, en iyi ayarda. Motion Blur'u kapattım sadece. O da kötü gösteriyor diye. Ben sevmiyorum oyunlarda Motion Blur'u. Şimdi lobiden görevimizi seçelim. Mansion, Harbor, City, Atrium, Temple, Military Base. Ee, biz hangisini seçelim? Şehirden gidelim hocam. Zorluğumuz normal. Game Mode, bir de Game Mode'da şey var. Normal mod var, ninja var, bir de hayatta kalma modu var. Hayatta kalma modunda gelebildiğince kadar düşman size saldırıyor. Siz de hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Ninja modunda düşmana yakalandığınız anda oyun bitiyor. Kaybediyorsunuz. Normal modda e, ya yakalanırsınız ya da yakalanmadan gizlice bitirirsiniz. Ben normalde oynayacağım. Oyun çok güzel cidden. altı lira mı neydi Steam'de, İnşallah zam yemediyse. Şimdi bizim şu binaya gidip üstten sniper'ları almamız lazım öncelikle. O yüzden şimdi bir aşağı inelim. Pistolüm var ama altı tane mermim var. O yüzden bir tık dikkatli kullanmam lazım. Ee, Allah. Evet, boku yedik. Böyle oldu. Bu demek oluyor ki adamlar sizi arıyor. Sizi arayınca da şimdi göreceksiniz. Mesela burada adam var. Ana yok lan. Nereye gitti bu? Burada adamları öldürdük mesela. Vov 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 vov. Yavaş ol dostum. Bu da gitti. Let's go, let's go, let's go. Wow, bura bayağı kalabalık. Burada bayağı kişiyi aldık. Bu da gitti. Şimdi biraz pompalı kullanalım isterseniz. İlk başta bir aksiyon, aksiyonla yapalım. Sonra gizlice yapmaya çalışalım. Ne diyorsunuz? Bence öyle yapalım aynen. Geç geç geç, hemen yukarıya at bizi. Nereden açılacak lan kapı? Heh. Şimdi burada sniper vardı. Kaç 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 kaç. Hop, böyle arkalarım seni. Aa, sniper sıkıyor. Öl bakayım sen. Şu sniper'ı alayım ben. Ee, yukarıdan düşman görürsem hemen kafasına indireyim. Aha. bir. iki.
Çık hadi. üç. Güzel. Aha. dört. Başka var mı hocam? Başka açıkta var mı? Aha. Bir tane daha lazım bize. Aha. Güzel. Şimdi şu binaya gidelim. Ee, şu camı kır hocam. Cam kırılmadı, evet. Heh, tamam kırıldı. Hop şöyle içeri daldık. Çok güzeliz. Şimdi bu elimizdeki ok da yeşil ok da bayıltma oku. Bunu da size nasıl kullanıldığını göstereyim şimdi. Önümüze düşman çıkarsa hop bastık, bayıldı. Şu anda yerde. Ver bakayım sen şunu. Hocam. Aha bak mesela. Hop öldüm Allah. Sen bana biraz katana ver. Birazcık da katana kullanalım. Şimdi bakın arkadaşlar. Şş, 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 şş. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Nereden gör, gördün bizi ya? Yat lan aşağı sen de. Buraya gelen var mı? Buraya gelen var hocam. Şöyle kafasına. Nasıl ölmezsin lan? Kafana vurdum oğlum senin. Sen de öl. Ver bakayım sen şu silahı. Arkadan gelen var mı? Güzel, o da gitti. Gel. Bayılman lazım senin. Bu bu bu. Yat aşağı. <laughs> Ver bakayım sen şunu. Şimdi bir tane düşman şurada. Son on düşman kaldığında düşmanın yerlerini görüyorsunuz. Haritada mal mal dolaşmayın diye. Güzel. Bir tanesi şurada, bir tanesi de şu evin tepesinde. Şimdi buraya nereden çıkarız? Şuradan merdivenden çıkalım. Let's go, let's go, let's go. Şimdi bu elimizdeki şey de direkt düşmanı buluyor. Yani nişan almadan fırlatsanız bile düşmana gidiyor. Onu da şimdi göstereceğim size. Geç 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 geç. Heh. Mesela bakın geliyor ya. Attınız. Tak. Düşmana gitti. Bitti. Kazandık. üç dakikada yakalanarak yaptık. Şimdi yakalanmadan ninja gibi yapmaya çalışacağız. Hadi bakalım, let's go. Ondan kurtuluş yok. Yat aşağı sen bir. Sen iki. Abi şu oku alma olayını daha çözemedim. Dur atma. Öyle atma çocuğum. Nimet o nimet. Şimdi galiba alınmıyor ya. Sen de yat. Şimdi bu adamı, bu değil. Ya camı kırdık, herkes duydu.
Lan oradaki şeyi görecek. Hay lanet olsun. Bana şey lazım. Nerede o? Heh bu. Kapa şunu. Şuradan gitmesi lazım hadi. Yes be. Güzel. Orası temiz şimdi. Şimdi bizim o çatıya gitmemiz lazım. Geliyor mu, iniyor mu lan o? Geliyormuş. Bu da gitti. Let's go. Çok iyi, çok iyi. Sen deyin. Çok iyi. Mükemmeliz ya. Neyiz biz? Sen de git hocam. Ah! Elimde şeyle yakalandım. Gelin lan buraya. Siz kimsiniz oğlum? Güzel, temiz hocam. Temiziz. Sen gir bakayım içeri. Senin silahını da alalım biz. Güzel. Senin katananı da şöyle at içeri. Aha. Lavuk orada. İnşallah bu tarafa dönmez. Ben de o sırada şöyle temizlik yapayım. Yerdeki kanları temizleyelim hocam. Şöyle sil sil sil. Tamam, bu oda kalsın böyle. Buraya zaten kimse girmez. Burayı da şöyle yapalım. Gelin lan buraya. Gel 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 gel. Sen geç bakayım şu odaya. Sen de gel. Geç. Kal orada. Sen de gel. Gel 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 gel. Sen de kal. Hocam heh ver. Şu silahı da alalım. Şimdi bunlar yerde silah görüyor. O ne lan diyorlar. Ona da şey oluyorlar. Hop ha. Güzel. Let's go. Şimdi bana bir sniper ver hocam. Dışarıdan temizlemeye devam. Bir gitti. Sorun yok. Devam. Şimdi bunun arkası temiz mi peki? Nereden görüyor lan beni? Astır. Abi sıktı ya. Sıktı. Şimdi. Ver bana sniper hocam. Şey sniper diyorum. Tabancamı. Mükemmel aim ya. Vallahi böyle ben böyle bir aim görmedim hayatım boyunca. Restart.
Çok acele ediyoruz. Çok acele ediyoruz. Şöyle yapalım. Ana menüye gidelim. Şuraya şey alalım hocam ya. Ee, sword ha. Şunu da değiştirelim. Ne yapalım? Dondurucu. Ha, boomerang once throw it fly forward damaging all enemies it hits before eventually returning to player. Bunu alalım. Boomerang. Neymiş lan boomerang? Şimdi haritamız neydi bizim? Ee, City'ydi değil mi? Aynen. Başlayalım. Yapacağız yapacağız. Şimdi bakın. Hemen geldik hocam buraya. Lavuğun bir tanesi burada. Sıkmasaydı güzel olurdu. Gitti sıktı. Patladık orada. Şu insin oradan aşağıya. Tamam, bizi görmedi. Yat aşağı. Bu bir. Kapıyı üstüme kapamasaydım iyi olurdu. Hop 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 hop. Sen bayıl bakayım orada. Güzel. Şimdi hocam. Burada bir tane abimiz var. Yat aşağı sen de güzel. Let's go. Sen de yat aşağı. Devam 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 devam. Şimdi burada. Burada galiba sola gidiyordu değil mi? İnşallah bana, bana taraf gelmez. Gel gel gel. Şşş, şşş, şşş. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Şşş, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Ee, ne alalım hocam? Şu bumerangı bir deneyelim mi? Ne işe yarıyor lan bu? Evet. <laughs> Evet. Küçük gibi kaldı orada. Şimdi bakın. Benim burayı öyle bir halletmem lazım ki. Tamam. Yıldız kullanacağız. Ninja yıldızları. Şu lavuğun buradan geçmesini bekleyeceğim. Arkasını döndüğü anda. Dur hocam. Ha, bunlar çok alakasız geldi ya.
Bak biri geçince öbürü geliyor. Güzel. Sen de git. Sen de git. Şimdi hocam. Hmm, buraya hiç karışmayalım. Sen gelsen abicim buraya. Lan nereye gidiyorsun? Uçtu bir an gitti. Sen geç şu odaya. Ee, sizi de alalım. Şöyle. Geç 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 geç. Güzel. Şimdi ver bana yıldızlarımı. Hop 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 hop. Bu buraya gelirse çok iyi olur. Aha. Güzel. Gel bakayım hocam. Şimdi buradaki şu kanı temizle. Güzel. Şimdi. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Anasını avradını. Gel bakayım sen şuraya. Hop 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 hop. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Temiziz, temiziz. Görmediler. Nereden gördüler lan? Buradan bir yerden gördüler. Dur bekle. Bu değil. Bayılsana oğlum. Ee, şöyle mi atacağız lan? Anasını. Yat aşağı. Beni bir yerden gördüler. Nereden gördüler ama bilmiyorum. Şu an bir kişi alarmda. Galiba şu üsttekilerden biri ya. Bakayım bir. Aha. Güzel. Temiziz. Şimdi kimse alarmda değil hocam. O yüzden sakin oynayacağız şimdi. Bu odada kimse yok. Birazcık şundan yardım alacağım. Bu odada bir kişi var. Yat aşağı. Bu odada kimse yoktur diye tahmin ediyorum. Merdivende biri var galiba. Oh. Ee, ne kullanalım? Bunlara sniper mı gider? Güzel. Let's go.
Bu odada kimse yok galiba. Aa, bir kişi varmış da. İnşallah sağa gider. Şimdi üstteki sniper bunları görmez inşallah. Ben geç bakayım şöyle. Ee, lan her türlü tuşa bastım. Bu şey nerede ha? Şurayı temizle. Oradan da bu kanı görmez herhalde ya sniper. O kadar da şey değildir abi. Üst katta bir tane adam var. Onu almamız lazım. Aha, sniper var burada. Bunu öyle bir vuracağız ki. Görmedi, görmedi, görmedi. Gördü. Tüküreyim, gördü. Şunun ikisini de alalım. Güzel. Aa, buraya geliyor. Şş, şş, şş. Yat aşağı. Yani kim nereden gördü? Yat lan ona. Ver lan ona. Yeter lan. Ne gizliliği oğlum. Yat aşağı. Merhaba sürtük. Let's go. İki kişi orada var. Bir kişi de şurada. Ya ver şu silahı. Ver, üstteler. Koş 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 koş. Öldü. Ver bakayım şu silahı da. Öldü. Ver şunu. Allahu Ekber. Let's go. Bitti. Evet, gizliliği beceremedik. Yapacak bir şey yok. yedi dakikada bitirdik. Ufak da olsa gizlilik yaptık. Yapacak bir şey yok. Bu videoda böyleydi. Umarım oyunu beğenmişsinizdir. Bir sonraki oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Bay bay.
Path, I'm lonely, but damn, I'm going I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad. I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done, I'll be number one.